Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu adam tek yiyecek ya da iki yiyecek gibi bir hali var ya. Lan adama bak lan adam. Dur seni zehirleyeceğim. Çektikleri yerde ölürsün belki. Aa, warrior çekti. Güzel. Dur dur, warrior'ı zehirleyeceğim. Warrior'ı çektiği yerde ölsün. Dur iki tane vurdum. Hadi stamin yok. Stamin. Hadi üçüncüyü de vurayım. Hadi. Hadi vurdum tamam. Mage çek adamı. Lan nereye gitti o adam? Tüh, Malis mi yedik lan biz? <clears throat> Bu kim lan? Lan yanına geldim. Tamam işte. Genelde bu hatayı yapıyorlar okçu. Farkındasın değil mi? Genelde bu hatayı yapıyorlar. Şuradan birini zehirleyeceğim. Oh be! İki skill'e adamı Master yandı assassin. Priestlerini kestim öldüm var ya. Meş siz mi kurtardınız lan onu? Gel buraya gel. Ya da priestinizi kesin ben. Olur olur yeriz. Yeriz yeriz. Priest de yeriz. Öldü. Aşağıdaki asas bana gelecek. Heh. Aha bak otur kalk yapıyor. Bak bak bak. Kankam bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Bir de buna oturabilir misin? Teşekkürler. Sen kim? Sanki değil. Sen kim? Şurada adam Z skill oynamıyor, tamam mı? Z skill diye bir şey var bak. Ya böyle yürüyorsun CZ'de chat, tamam mı? Okçusun, asassın, hızlı karaktersin. Kürün var, lupun var, üçlü defansı basıyorsun. Z abi Z, Z. Z bak, Z tuşuna bir bastın mı görünmez olmayan herkes görünüyor. Mesela şu kimmiş? Ha, mesela sol tarafa bak. O bana bakıyor bak. Bu Z oynuyor bak. Akıllı bir adam. Z oynuyor kardeşimiz. Bak bu kurtuldu. Bu kurtuldu. Gördünüz mü?
Bu kurtul. <laughs> Oynamıyormuş. Aha, lan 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 buraya gel. Dön sola dön, sola dön, sola. Şey sola ne ya? Sola dön. <laughs> Sola dön. Lan ton attı ya. Kankam bir gelsene bir. Teşekkürler. <laughs> Party please. Gel domenicowacco mu? Aha sol torment at şuraya, torment at. Uy. Adamsın. Ben bildiğimi aktarırım sana. Kanka bu tarafa koş. Doğru tercih, doğru tercih. Sen var ya adamsın ya. Ben böyle bayılıyorum böyle mantıklı oynayan adamlara işte. Güzel yerde wolf attım. Bir de loop at kendine. Şimdi. Bilerek vurdum ki ton atamasın diyor health'te. Kanka kaçamazsın benden. Lan bizim adam nerede öldü? Bak oradan ben birini kafadan teklemiştim. Kafadan. Bizim Pires Malis ya da Torment falan bir şey çaksaydı teklemiştim ben oradan. O şekilde kaçardık ama hop tepeden geliyorlar mesela. Bak bekliyorum. Bekliyorum, halen bekliyorum. Biri verdin ama doldurmuyorsun kanka. Sizi izliyorum ha. İntihar etti. Böyle bir alışamamazlık durumu gibi oluyor bazen CZ'de. Bekliyorum. Ne zaman malis atacağım? Birliyorsun ama kanka başkasına malis atıyorsun. Bak bu birliğiydi. Kitlendim ha. Bunu mu birledin?
Evet.
Kestim, öldüm.
Oo.
<clears throat>
Beni de kestiler ya.
Boğa tank var. Bakayım yukarı çıkabilecek miyim? Kime attın?
İşliyor. Demontu işliyor.
Zehirli ok atıyorlar ya.
Hmm.
Saçma saçma işte. Psikopat.
Dolu.
Raşlı.
Eyvallah.
Tepede Vove diye biri var ama asas herhalde.
Benim yanımda. Surprise. Bir daha doldurdum. Öldü. Bove var. Bove. Bove içeride. Attım. Bove. Arkanda varıyor var. Sana bir on kaldım. Attım varıyor'u da kırık.
Diyorum senden.
Uç, varıyor var. Uç abi. Malisli. Bir var orada daha var. Tamam o zaten. Bove var arkasında hemen. Bove'yi de malisledim.
Varıyor dedin. Vay çıktı. Hadi Ice nereye? Ice nereye? Ton attı.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.